Bakın Atatürk o zaman nasıl o kadar kitap okumuş, yalnız okumakla kalmamış, altlarını çizmiş, önemlileri ayırmış. Ne kadar okursanız o kadar görüşünüz genişliyor. Atatürk'e ait bütün kitapları okusunlar. Atatürk'ün nutkunu okusunlar gençler. Ve bir de Kur'an'ın Türkçesini. Dinimize en büyük yardımı Kur'an'ın Türkçesini yaptırmakla oldu. Bilimin yol gösterdiği şeylerde yürürseniz olur. Yok, bilimin dışına çıktığınız anda batarsınız. Bu devletin temeli nasıl kuruldu? Nutuk'un en mühim şeyi o. Orada hepsini birer birer görebileceksiniz.